Parmağımda arının soktuğu yerde deri değişti. Deri attı parmağım. Aferin kızıma, büyüklüğünü görebilmeniz için şöyle bir parmağımla karşılaştıralım. Oldukça büyük bir örümcek. Çok gösterişli bir örümcek. Aferin kızıma, yani kaçmıyor, bak, bak sevdiriyor kendini. Aferin. Korkma. Hı. Evet. İşte bu e, tırtıklı sırtı Lobata'yı ayırıyor diğerinden. Argirota'nın diğer türleri de var çünkü. Yeşilimsi, sarımsı olanlar falan var. Bu Lobata ben Çanakkale'de bir tane görebildim ondan. Bir tane görebildim.
Evet arkadaşlar, iyi akşamlar. Geldi mi oradan ses? Bak bakalım, bir kontrol et. Kendim neredeyim? Kamera. Evet. Merhaba herkese, iyi akşamlar. Ses var sanırım. Ben burada var görüyorum. Bugün bayağı yoğun bir hazırlık <laughs> döneminden sonra bol videolu bir akşam yapmayı planlıyordum. Fakat güvenlik duvarında bu sefer de bir problem çıktı. Güvenlik duvarında uğraşıyorum yarım saattir. İyi akşamlar herkese, merhaba. Salih Taşkıran merhaba. Türk İşmen, Böcek abi selamünaleyküm, aleyküm selam. Berk Çanakkale'den selamlar. <laughs> Benden de selamlar Çanakkale'ye. Ferdi, Hayat Güzel, Arif Polat, Umut Çetinkaya, her, hepinize tek tek selamlar arkadaşlar. Evet. Ses var ama bu mikrofon çok fazla pil yiyor. Yanıma üç dört tane yedek pil aldım. Ses gittiği zaman büyük harflerle bana uyarı verin. Ben oradan şeyden göstergelerden bakıyorum gerçi. Dalarım, kaptırırım kendimi. Arkadaşlar bu akşam, bugün daha doğrusu çok ilginç şeyler oldu. Bunu artık yarın akşam vereceğim. Bir tanesini tam akşamüstü değişik bir sinek çekiyordum bahçede. Çömlek var bir tane. Çömleğin içine yeşil ve kırmızı gözlü, sarı, aleykümselam karanlık, karanlık oyuncu. Teşekkürler arkadaşlar, iyiyim ben. Bu karantina günleri artık <laughs> çok sıktı benim, onu söylemek isterim. Çok sıktı. Dört gündür karantinadayız. Dört gün evde oturmak bana <laughs> bana çok fena geldi yani. Artık yani birkaç gün daha olsa ne olacaktı bilmiyorum. Neyse, bitiyor artık. Bitsin de gidelim bir doğaya atalım kendimizi. Doğa olmadığı takdirde benim dengeler şaşıyor. Resmen böyle gecem gündüzüme karıştı falan. <laughs> Sizler inşallah Evet, geldi şimdi. Birinci pili yedik. <laughs> Tahmin etmişsinizdir. İkinci pile geldik. Ses gitti. Ses, ses, ses. Tamam, aldık sesi. <laughs> Sizin sesinizi aldım. Arkadaşlar böyle olacak. Elimde bakın. Ben zaten beni bilirsiniz. Hayatta yalan söylemem. Şu pilleri görüyor musunuz? Bir avuç pil. Nerede onlar? Bakın burada. Bir avuç pille geldim yayına. Ama bunlar da tam dolu değil. Bakkallar çakkallar kapalı olduğunu sıfır alamadım. Bir onu bir onu takacağız. İdare edeceğiz. Burada ben şeyi görüyorum zaten. Işığı söndüğü anda gitti. Bak şimdi feri sönmüş. Çok kaliteli bir şey sözde. Yiyeyim ben bunun kalitesini, bu kadar pil yedikten sonra ne anlamı kaldı bunun? Of, iyi çekmişim be. iki bin on yedi çekimi arkadaşlar bu. Argiope lobata. Ben bunlara sahil şeridinin sarışınları diyorum. Bakın dişi ve erkek ikisini birden çok az videoda görürsünüz. Çok az videoda hem dişiyi hem erkeği görürsünüz. Bu video belki de bu tür için çekilmiş. Kendi videom olduğu için söylemiyorum. Ben de seyrediyorum. Başka videoları da seyrediyorum. Çok ayrıntılı, çok detaylı bir video oldu. Bunu arıyordum. Tesadüfen böyle formatladıklarımı falan bir araya aldım bu, bu akşam, bugün yani. Şimdi hepsinin nerede olduğunu biliyorum. G sürücüsünde yaklaşık yüz tane falan videomuz var. İstediğimiz kadar seyrederiz. Geldi geldi ses, görüyorum. Siz bir gittiği zaman haber verin bana, yeterli. <laughs> Gelişini ben ayarlarım. Bu bitik pilleri bir onu takacağız, bir onu takacağız, idare edeceğiz bu şekilde.
Vallahi bilmiyorum, bu, bu akşam aslında bir ilk olacak arkadaşlar. Bu akşam bir ilk olacak. Ne konumuz? Benim e, nerede kafam karıştı? <laughs> Aslında ufak çaplı montajına girdim fakat emin olamadım. Ne kadar diyelim? Nohut. Nohut fazla. Olur mu nohut? Pirinç kadar. Pirinç. Veya hani böyle iri başlı böyle süslü toplu iğneler vardı ya. Bu da büyük ya. Çok küçük bir örümcek. Bunu Burhan Ünlü hoş geldin, aleykümselam. Ee, selamları toplu vereyim ben en iyisi. Bölünmesin çünkü kafam dağılıyor o zaman. Şimdi bu evlere çok yakın yerlerde yaşamayı çok seven bir örümcek tipi var. Şimdi o açıdan baktığımız zaman evlere yakın yerleri kim sever? Steatoda, yani yalancı karadul türleri sever. Bu bir. Bu buradan bir golü yalancı karadulla Araneus arasında kaldım bir örümcek. Bakın, Araneus mu yalancı karadul mu? Steatoda mı? Bu, bunu siz karar vereceksiniz bu akşam. Ya, ya beraber karar vereceğiz. Aslında benim bir yüzde seksenlik falan ne tarafa kaydığım belli ama size çaktırmayacağım. Bakalım verdiğim bilgilerle doğrultusunda e, kararı siz verin. Şimdi örümceklerin tam anlamıyla bilimsel anlamda cins tür ayrımını yaparken gözlere bakmamız gerekiyor. Gözler, bir de ağ memeleri. Ağ memelerine bakamayız. Yani örümceğin kıçına bakacaksın. Bunu biz beceremeyiz. Bunu mikroskopla falan bakıyorlar. Uzmanları artık bunlar tabii ki. Ama gözlerine bakabilirsiniz. Bir de belirgin fenotip özellikleri falan vardır. <laughs> Deli oyuncu, hoş geldin kardeşim sen de. Neyse, e, şimdi Araneus, hatta bu e, örümcek bana sanki Araneus'larla Steatodaların bir geçişi var izlenimi oluşturdu. Evet Onat, maalesef. Ama ne yapayım öyle. Arka tarafı yani abdomenin çıkışı, A memeleri orada çünkü. <coughs> Neyse, şimdi steatodalardan Araneus'lar arasındaki belirgin farkları ben bir söyleyeyim. Araneus'lara haç örümceği falan da diyorlar bizde. E, abdomenleri işte çok desenlidir ve çok çeşitlidir. Harika örümceklerdir. Yani e, karşınıza öyle bir figürle çıkar ki buna <laughs> Araneus diyemezsiniz. Yani benim de acemilik dönemim oldu. O zamanlarda mesela bunun aynı tür olduğunu söyleyemiyordum. Bu Argiope, duruşu açalım ya hem konuşurken.
Video diyeyim şuradan. Göz at. Eski videolarımı da özlemişim. Harika şeyler yapmışız. Çek, çekimler yapmışız. Bu eskilerden Ara, Araneus, Arabeus yazmışım. Neyse. Ne çıkacak bakalım. Evet. ilk mesela bunu bulmuştum. Bakın bu Araneus mesela. Evet. Yine gitti. Aldık mesajı hemen. Ses tamam. <coughs> Mesajı aldık. En son ne dedim? Araneus'u anlatıyordum. Araneus normal ağını örer. Gider. Yukarı bağladığı iplerden bir tanesinin üstünde bir yerde gizler kendini. Tamam. Gizler kendini ve orada saklanır. Ağına çok nadiren ağının ortasına gelir dikilir. Genelde saklanır. Yani Yok be. Evet, evet. Çok sıkıntı çekeceğiz. Belli oldu. İşte karantinanın e, dezavantajları. Yeni pil de alamadık. Elimde bir sürü pil var ama tamam mı? Şey yapamayacağız. Bakalım. Deneye deneye gideceğiz böyle. Evet. Bir daha alıyoruz artık. Ne yapalım? Araneus küresel ağ yapar dedik. Küresel ağının video niye bir defa oynattı bıraktı? Koptu çünkü. Aslında bu videoda birçoğunu anlatıyorum. Bakın Araneus'u şu anda bu videoda dinleyelim bakalım.
Geçenlerde ilk defa gördüğüm dediğim örümcekten, insan yüzü desenler taşıyan örümcekten bulmayı öğrendim. Bakın çok da bol var aslında, az da değil. Şu anda doğal ortamında bir çekme imkanı bulduk. Bu şeye çıkmış, ağının ortasına gelmiş. Güzel küresel bir ağ gördüyseniz bu ağı üstüne öncelikle bakın, üstünde olabilir. Eğer üstünde değilse üst tarafındaki yaprağa bakın. Üst ağını tutturduğu üstteki yaprakların altına, işte dalın altına falan bakın.
Şimdi mikrofonu
Onun arkasına saklanıyorlar genelde. Şimdi ben bunu mesela kaçırdığım zaman bakın yukarı kaçacak. Evet. Yukarıdaki yaprağın altına saklanıyor. Ve şimdi ben bu yaprağı bu yaprağı nereye saklandı? Keseceğim. Mesela şuradan bir yaprak keselim. Burada mı? Değil. Bunda değil. Şu iç kısımlardaki yapraklardan bir tanesinin içine girdi muhtemelen. Şuralarda. Çünkü yuvayı oraya kuruyor, saklı oraya saklanıyor. Bakın şimdi bu örümceği nasıl yakalarsınız göstereyim size.
Benim sesim yok mu?
Bu arada görünüyor muyuz biz? Bakalım. Şöyle biraz zoom'u azaltacağım. Yukarı şu yapraklardan birinin içerisine gitti. Şimdi bu örümceği yakalamak istiyoruz. Şu yaprağı alıyorum.
Makasımla veya çakımla alıyorum. Örümcek var mı? Evet, örümcek bunda ama diğer yaprağa geçti. Daha küçük yaprağa. Kaçan bir örümcek değil. Şöyle elimi alta koydum. İşte çıktı. Bakın yuvasını terk etmiyor hayvan. Al. Yuvasını terk etmeyen harika bir hayvan. Ama arı gibi hızlı. İşte. <clears throat> Elime gelmek istemeyecektir. Yakaladık. Bulunduğu yuvayı kesinlikle terk etmiyor. Bu türü yakalamak çok kolay. Harika bir örümcek. Bunlardan ben birkaç renk yakaladım, birkaç çeşit yakaladım. Çekim de yaptım ufak çaplı. Artık almıyorum örnek. Yani bunu da alayım, bunun da çekimini yapayım. Burası tam bir cennet bunlardan. Bunların cenneti. Geçenlerde ilk defa gördüğüm dediğim örümcekten, insan yüzü desenler taşıyan örümcekten bulmayı öğrendim. Bakın çok da bol var aslında, az da değil. Şu anda doğal ortamında bir çekme imkanı bulduk. Bu şeye çıkmış, ağının ortasına gelmiş.
Geçenlerde ilk defa gördüğüm dediğim örümcekten, insan yüzü desenler taşıyan örümcekten bulmayı öğrendim. Bakın çok da bol var aslında, az da değil. Şu anda doğal ortamında bir çekme imkanı bulduk. Bu şeye çıkmış, ağının ortasına gelmiş. Güzel küresel bir ağ gördüyseniz bu ağı üstüne öncelikle bakın, üstünde olabilir. Eğer üstünde değilse üst tarafındaki yaprağa bakın. Üst ağını tutturduğu üstteki yaprakların altına, işte dalın altına falan bakın. Onun arkasına saklanıyorlar genelde. Şimdi ben bunu mesela kaçırdığım zaman bakın yukarı kaçacak. Evet. Yukarıdaki yaprağın altına saklanıyor. Ve şimdi ben bu yaprağı bu yaprağı nereye saklandı? Keseceğim. Mesela şuradan bir yaprak keselim. Burada mı? Değil. Bunda değil. Şu iç kısımlardaki yapraklardan bir tanesinin içine girdi muhtemelen. Şuralarda. Çünkü yuvayı oraya kuruyor, saklı oraya saklanıyor. Bakın şimdi bu örümceği nasıl yakalarsınız göstereyim size. Bu arada görünüyor muyuz biz? Bakalım. Şöyle biraz zoom'u azaltacağım. Yukarı şu yapraklardan birinin içerisine gitti. Şimdi bu örümceği yakalamak istiyoruz. Şu yaprağı alıyorum. Makasımla veya çakımla alıyorum. Örümcek var mı? Evet, örümcek bunda ama diğer yaprağa geçti. Daha küçük yaprağa. Kaçan bir örümcek değil. Şöyle elimi alta koydum. İşte çıktı. Bakın yuvasını terk etmiyor hayvan. Al. Yuvasını terk etmeyen harika bir hayvan. Ama arı gibi hızlı. İşte.
<clears throat> Elime gelmek istemeyecektir. İşte örümceği yakaladık. Bulunduğu yuvayı kesinlikle terk etmiyor. Bu türü yakalamak çok kolay. Harika bir örümcek. Bunlardan ben birkaç renk yakaladım, birkaç çeşit yakaladım. Çekim de yaptım ufak çaplı. Artık almıyorum örnek. Yani bunu da alayım, bunun da çekimini yapayım. Burası tam bir cennet bunlardan. Bunların cenneti.